Yıllardır ama yıllardır televizyon programı yapıyorum, gezi programı sunuyorum, habercilik yaptım. Ve en sonunda ben de bir çılgınlık yapıp Bodrum Türkbükü'nde lahmacun yemeye karar verdim. Nasıl bir ortamdayım söyleyeyim. Ortama söyleyecek hiçbir sözüm yok. Lüks gezi tekneleri, lüks gezi tekneleri, pırıl pırıl bir deniz, her yer şahane. Ve ben de dedim ki başıma ne gelecekse gelsin, Bodrum'da iki tane lahmacun yiyeyim. Lahmacunları söyledim. Sonra da fiyatına baktım. Ya Allah aşkına ne anlatıyorsunuz ya? İki tane bu lahmacunu 200 lira para verdim. Öyle 3000 lira 5000 lira parası olan gitsin yesin. Eğer araştırırsan bulursan bak, mis gibi deniz kenarında Kültür Turizm Bakanlığı'nın Türkbükü'ndeki burası halk plajı. Aa, bu tabak 200 lira. 200 lira. Çarşıya gidersen bu fiyata da bulursun. Belki 50 lira eksiğine de bulursun. Ha, ben çok özel bir yerde yiyeceğim. Yanımda kimseyi istemiyorum. Yediğim dünya duysun diyorsan isteyen 3000 liraya değer, 5000 liraya değer. Mis gibi lahmacun. Oo şöyle çıtır çıtır. Türkbükü'nde denize karşı tanesi 100 liraya geliyor. Her duyduğunuza inanmayın. Araştırırsanız her bütçeye uygun her şeyi bulmanız mümkün.